Vladimir Zelenskiy savaşı bitirmek için uzlaşmayı kabul etti. Donald Trump dün böyle çarpıcı bir açıklama yaptı. Ardından medyada Zelenskiy'in sözde Donbas'ı Ruslara vermeye ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ni oradan çekmeye razı olduğu yönünde bilgiler çıktı. Amerika Birleşik Devletleri ile yapılacak anlaşmada Ukrayna'nın yeniden inşası için 800 milyar dolar ayrılması ve Donbas'ta serbest ekonomik bölge kurulması planlanıyor. Ukrayna'nın ABD'den güvenlik garantisi alacağı ve Avrupa askerlerinin topraklarımızda olacağı öne sürülüyor. Ve hatta Amerika ile gümrüksüz ticaret bile süper bir teklif gibi görünüyor. Ve şu anda bu paketi Abu Dhabi'de Ukrayna, Amerika ve Rusya heyetleri tartışıyor. Her şey yolundaydı ta ki Steven Witkoff ve Jared Kushner Moskova'da Rus diktatör Vladimir Putin'le görüşene kadar. Kremlin, Ukrayna'daki saldırganlığın ancak Trump ve Putin'in Anchorage'deki anlaşmalarına dayalı bir uzlaşmaya varılması halinde sona erebileceğini açıkladı. Bu, Ukrayna'nın Rusya'ya tamamen teslimidir. Ve işte iki parçayı birleştirince bazı Ukrayna medyası aniden aslında savaşı geçen yılın Ağustos ayında bitirmenin mümkün olabileceğini yazmaya başladı. Volodymyr Zelenskiy sonunda Rusların Ağustos'ta dile getirdiği ünlü Ankara formülüne döndü. Ama bu tamamen yanlış ve Ukraynalı gazetecilerin atıfta bulunduğu Reuters'ın verdiği bilgi aslında bununla ilgili değil. Reuters, Ankara formülünü açıklamaya çalıştı. Vladimir Putin'in Ukrayna'nın Donetsk ve Lugansk'tan çekilmesinde ısrar ettiğini belirtti. Bunu geçen yıl Ağustos'ta söylemişti. Corriere della Sera'ya göre Volodymyr Zelenskiy Donbas'ı para ve garantiler karşılığında teslim etmeye razı oluyor. Bu iki parça birleşerek savaşın geçen yıl Ağustos'ta bitirilebileceği söyleniyor. Şimdi her şeyi ayrıntılıca inceleyip asıl soruya bakalım. Volodymyr Zelenskiy gerçekten Donbas'ı 800 milyar dolara sattı mı? Benim adım Alexey Peçi. Hadi birlikte bu konuya dalalım ama başlamadan önce sizden ricam bu kanala abone olun, beğeni bırakın, herhangi bir yorum yazın ve mutlaka Peçi News adlı Telegram kanalıma da abone olun. Bağlantı bu videonun açıklamasında. Oradan haberleri anında alıyoruz. Vladimir Zelenskiy güvenlik garantileri ve para için Donbas'ı takas etti. Bugün Corriere dello Sera adlı yayında Abu Dhabi'deki bugünkü görüşmelerin özünün açıklandığı bir makale yayımlandı. Donald Trump, Davos'ta Zelenskiy ile yaptığı görüşmelerden sonra şu açıklamayı yaptı. Vladimir Zelenskiy anlaşmayı imzalamaya hazır, bana bunu söyledi, Ukrayna ile ilgili anlaşmanın şartları üzerinde uzlaşıldı ve o uzlaşmaya hazır. Bu bilgi pek çok söylentiye yol açtı.
Biz ise her şeyi netleştirmek için buradayız. Corriere dello Sera, Vladimir Zelenskiy'in Davos'taki ekonomik foruma gitmeden önce tereddüt ettiğini yazıyor. Çünkü bu savaşın hikayesi şimdi onu Donald Trump'ın teklifini kabul etme konusunda vicdanıyla dramatik bir çatışmaya sürüklüyor. Verdiği sözlerin boş çıkması ve felakete yol açması riskini göze alarak ya da belki de 100 binden fazla insanın hayatına mal olan ve Ukrayna'daki milyonlarca Ukraynalı için insanlık dışı koşullar yaratan savaşı sürdürmek. Donald Trump az önce şöyle dedi: Ukraynalılara hayranım, bu dondurucu soğukta Ruslar enerji altyapısına saldırırken ve evlerde ısınma yokken nasıl hayatta kaldıklarını anlamıyorum. Ve sonra kariyer. Dello Sera'ya göre süren görüşmelerde bir şeyler olduğu belli. Dün Dünya Ekonomik Forumu'nda Zelenskiy, Trump ile bir saat görüştü. İkisi de toplantıdan memnun ayrıldı. Belgeler imzalanmadı ama herhangi bir anlaşmazlık da çıkmadı ve Zelenskiy açık görünüyordu. O, artık son düzlüğe girdik, bu her zaman çok zordur ama bugün olumlu bir gündü dedi. Salı günü Davos'ta Steven Witkoff ve Jared Kushner, Vladimir Putin'in müzakerecisi Kirill Dmitriev ile buluştu. Ardından Witkoff ve Kushner, Trump ve Zelenski'nin görüşmelerinde yer aldıktan sonra Moskova'da Putin ile de görüştüler. 23 Ocak sabahı Amerikalılar ilk doğrudan görüşmeler için Abu Dhabi'ye uçtular. Kiev heyetinin başında daha önce Ukrayna istihbaratını yöneten ve şimdi Cumhurbaşkanlığı ofisinin başında olan Kirill Budanov var. Rus heyetine ise Dmitriev ve Rusya Askeri İstihbarat Başkanı Igor Kostyukov liderlik ediyor. Ve en önemli nokta Dmitriev'in kariyeri ve müzakerelerdeki rolü. Müzakereciler çantalarında teorik olarak barış anlaşmasını oluşturması gereken en az 4 farklı belge taşıyorlar. Birincisi, tüm paketin sözde kurucu metni, ardından 3 ana bölüm geliyor. Zelenskiy için en riskli durum, Putin'in hak iddia ettiği Donbas'ın bir bölümünün Rusya'ya devriyle ilgili. Sözde toprak sadece fiilen devredilecek ancak hukuken değil. Ve şimdi alıntı geliyor. Zelenskiy için bu taviz ölümcül olabilir. Ukrayna kamuoyu buna karşı çıkıyor. Donetsk'teki tahkimatları teslim ederse Dnipro ve Odessa yönünde Rusya'nın ovadan yeni saldırı tehdidiyle karşılaşacak. Bu, bağımsız Ukrayna'nın sonu olacak çünkü ülke Karadeniz'e erişimini kaybedecek ve ihracat için Rusya'nın onayına ihtiyaç duyacak. ABD, Bu büyük riskle başa çıkması için ona iki taviz öneriyor. Bir belgede fonun başkanı Larry Fink'in öncülüğünde Ukrayna'nın yeniden inşası ve canlandırılması için 800 milyar dolarlık kamu ve özel finansman planı ayrıntılı olarak açıklanıyor. İkinci belgede ise Kiev'e Amerikan güvenlik garantileri verilecek. Avrupa birliklerini Ukrayna topraklarına girişlerinde desteklemek için Zelenskiy, Batı'dan para ve savunma almak karşılığında toprak vermek zorunda kalacak. Ama burada ele alınması gereken bir sürü soru ortaya çıkıyor. Finlandiya Cumhurbaşkanı Alex Stubb bunun bir sıralama belgesi olduğunu ve mevcut müzakerelerde ana belge olduğunu belirtiyor. Yani Ukrayna'ya önce Donbas'ı vermesi, sonra garanti ve para alması teklif ediliyor. Ukrayna ise tam tersini talep ediyor. İddiaya göre bu belgede önce Donbas'ın verileceği, sonra Amerikalıların garanti ve yeniden yapılanma için para öngören belgeleri imzalayacağı taahhüdü yer alıyor. Aynı Stubb, 800 milyar dolarlık yeniden yapılanma planının sadece kağıt üzerinde olduğunu, gerçek para olmadığını söyledi. Putin'in Ukrayna'da NATO birlikleriyle ilgili güvenlik garantilerini kabul edip etmeyeceği belirsiz. Ama bu son iki soruya henüz cevaplar yokken Amerika bizden Donbas'ı teslim etmeyi kabul etmemizi istiyor. Bu belgede sıralamanın kaydedildiği ve her şeyin iyi olacağı belirtiliyor. Ayrıca bu materyalde büyük bir sansasyon olmadığını belirtmeliyim. Süper yeni bir durum olmadığını bilmek gerek. DLSR'nin kariyerinde de bu tarz sorular gündeme geliyor. Aslında bu Cenevre'den itibaren şekillendi. Çünkü 23 Kasım'da Ukrayna ve Avrupa, Marco Rubio ile yapılan görüşmelerde Rusların yazdığı ilk 28 maddeden tüm kabul edilemez hükümleri çıkarmayı başardı. Planı 20 maddeye indirdiler. O zamandan beri 2 ay boyunca Zelenskiy ve müzakere ekibi Donald Trump'ın Donbas konusundaki tutumunu değiştirmeye çalıştı. İşte bunlar, hatırlarsanız Trump ve Zelenski'nin anlaşmanın %90'ının hazır olduğunu, %10'unun kaldığını söyledikleri zamanlardı. Bu tam olarak Donbas meselesiydi. Ukraynalılar Trump'ın tutumunu değiştirmek için Berlin'de Witkoff ve Mar-a-Lago gibi yerlerde doğrudan görüştüler. Aynı zamanda Ukrayna ve Avrupa, istekli koalisyonun onlarca toplantısında ABD'den makul güvenlik garantileri ve şu anda söylendiği gibi 800 milyar dolarlık yeniden yapılanma paketleri almaya çalıştılar. Ve işte sonuç, görünüşe göre Donbas konusunda Donald Trump'ın tutumunu değiştirmek mümkün olmadı. Ancak makul güvenlik garantileri ve yeniden yapılanma paketleri elde etmek az çok mümkün oldu. Ama burada bir nüans var ve ben de tam olarak bundan kendi yayınlarımda defalarca bahsettim. Fikir şuydu.
Donald Trump'ın güvenlik garantileri ve 800 milyarlık yeniden yapılanma paketi için Davos'taki ekonomik forumda imza atması planlanıyordu. Bu imzalarla Steven Witkoff ve Jared Kushner Putin'le görüşmek için Moskova'ya gitmeliydi. Yani buradan hareketle garantiler zaten imzalanmış, önceden de olsa Ukrayna için yeniden yapılanma paketi imzalanmış olacaktı. Ama Trump bu belgeleri imzalamadı ve şimdi Ukrayna, Abu Dhabi'deki görüşmelerde 800 milyarlık güvenlik garantileri ve yeniden yapılanma belgeleri hazır gibi görünse de ABD tarafından bu belgelerde imza olmadığı bir durumda kaldı ve burada bir çıkmaz ortaya çıkıyor. Ukrayna, Donbas'ı tartışmaya hazır olduğunu ancak garanti ve parayla ilgili imzalı belgeler olduğunda bunu kabul edeceğini belirtiyor. Ama Donald Trump farklı bir sıralama öneriyor ve bu yüzden Finlandiya Cumhurbaşkanı Stubb'un sıralama belgesiyle ilgili yaptığı açıklama önemli. Bu belgede ABD, Ukrayna'nın Donbas'tan vazgeçme belgesini imzaladıktan sonra garantiler ve parayla ilgili belgeleri de imzalamayı taahhüt ediyor. Sonuçlar şunlar: Ukrayna şu an Donbas hakkında konuşamıyor çünkü ABD'den sadece sözlü garanti var, yazılı garanti yok ve ABD bu belgeleri imzalamıyor. Vladimir Putin, koalisyondaki istekliler deklarasyonunda belirtildiği gibi batılı askerlerin Ukrayna'da olmasına asla izin vermez. Böyle karmaşık bir yapboz oluşuyor ve Steven Witkoff ile Jared Kushner, Kremlin'de Vladimir Putin'le görüştükten sonra kendi şartlarını sundular. Görüşmenin ardından Rusya Federasyonu Başkanı'nın yardımcısı Yuri Ushakov, uzun vadeli bir barış için tek olasılığın Donetsk bölgesinden Ukrayna askerlerinin çekilmesini öngören Anchorage formülüne göre toprak meselesinin çözülmesi olduğunu belirtti. Aynı zamanda Ushakov, Rusların Ukrayna'daki savaşı diplomatik yollarla çözmekle ilgilendiği yalanını yineledi. Alıntı: Ama şu anda böyle bir durum yok. Rusya, özel askeri operasyon öncesi belirlediği hedeflere ulaşmak için kararlılıkla çalışmayı sürdürecek. Bu hedefler özellikle savaş alanında Rus güçlerinin stratejik üstünlük sağladığı yerlerde geçerli. Reuters yayın organı, Ushakov'un bize bahsettiği Anchorage formülünün ne olduğunu açıkladı. Bu formülün temel özü, ajansa Kremlin'e yakın bir kaynağın anlattığına göre, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin şu anda kontrol ettikleri Donetsk bölgesinden çekilmesidir. Bu bölgeler tamamen Rusya Federasyonu ve işgalcilerin kontrolüne geçsin diye mi? Ruslar bunun karşılığında güney ve doğudaki mevcut cephe hattını dondurmayı vaat ediyorlar. Yani Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Donbas'tan çekiliyor, Ruslar ise kalan cephe hattını donduruyor. Ve işte burada Ukrayna medyası bugün biraz çıldırdı. Çünkü böyle şartlarda savaşın sözde daha Ağustos ayında bitebileceğini yazmaya başladılar. Çünkü Corriere della Sera'nın verilerine göre şu anda Zelenskiy sözde Anchorage formülünde olanlara razı oluyor. Meslektaşlarım doğrudan Reuters'ın haberine atıfta bulunuyor. Mesele şu, haberi orijinal İngilizce okursanız Reuters'ta böyle bir şey yok. Orada savaşın bitebileceğine dair tek bir kelime bile yok. Neden bitebileceğine dair de yok. Çünkü Anchorage formülü daha sonra Ekim ayında öğrendiğimiz Witkoff-Dmitriev planında ortaya konan 28 maddelik barış planının ta kendisi. Sonra Ukrayna heyeti Amerikalılarla planı revize edip 20 maddeye indirdi. Son aylarda Anchorage formülünü sürekli değiştirip Ukrayna'nın 800 milyar dolara yeniden inşası ve güvenlik garantileriyle ilgili belgeyi almaya çalıştılar. Bu yüzden bugün Ukrayna medyasında savaşın geçen yıl Ağustos'ta bitebileceğini okumak çok garip. Bu anlatı çok tehlikeli. Çünkü sanki Ukrayna olmasaydı, sanki Zelenskiy olmasaydı savaş çoktan bitmiş olurdu izlenimi yaratılıyor. Geçen yılın Ağustos'unda Anchorage formülü şartlarında her şey bitirilebilirdi. Bu tamamen saçmalık. Reuters'ta böyle bir şey yok. Bu nedenle şu an müzakere yapılıyor. Gördüğünüz gibi hala birçok eksiklik var, tarafların henüz anlaşamadığı birçok konu var ve her şey güvenlik meselesine dayanıyor. Bu yüzden burada şimdilik 3 nokta koyuyorum. Abu Dabi'deki müzakerelerin sonucunu bekleyelim. Bu konuyu sonraki bölümlerde tekrar görüşelim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bu bölümün altındaki yorumlara bu konudaki görüşlerinizi ve düşüncelerinizi yazın. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz, eğer bu bölüm sizin için ilginç olduysa ve her şeyi açıklığa kavuşturabildiysem desteklerinizi bekliyorum. Bunu bağışlar veya bağlantı ve açıklamalardaki aboneliklerle yapabilirsiniz. Videonun açıklamasında Alexey Peçi kanalını destekleyin yazıyor. Size en uygun olan formatı seçin. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım ve Telegram kanalım Peçi News'a abone olun. Bağlantı da açıklamada. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.